Medeniyetler Beşiği Anadolu'nun orta yerinde küçük bir belde Kalaba. Güzel Atlar ülkesi Kapadokya'nın şirin bir köşesi. 200 yıl önce kurulan Kalaba'da bronz çağdan kaldığı bilinen Kara Yusuf Höyüğü bulunmaktadır. Höyük, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından birinci derecede sit alanı ilan edildi. Nevşehir-Kayseri otoyolu üzerinde kurulu bulunan beldemiz, son yıllarda gözle görülür bir şekilde güzelleşmekte ve büyümektedir. Elbette bu büyüme beraberinde ihtiyaçları da sorunları da büyütmektedir. Özverili çabalarıyla belediye sorunlara çözüm bulmaya çalışmaktadır. Adını sınırları içinde bulunan su kaynağından alan Kalaba, ne yazık ki su konusunda büyük sorun yaşamaktaydı. 28 Mart 2004 tarihinde yapılan mahalli seçimler Kalaba için bir dönüm noktası oldu. Göreve gelen Başkan Mustafa Köroğlu hızla kolları sıvadı ve sorunlara çözüm üretmeye başladı. Beldenin kronikleşen su sorunu öncelikle çözüldü. Yıllarca ihmal edilen, sorunları ve borçları biriken belediye, yeni yönetimle birlikte hizmet üreten bir kimliğe kavuştu. Belediye önce altyapı hizmetlerini ele aldı. Çarşı içine kanalizasyon yapıldı. Boğazlayan Caddesi üzerinde ve diğer caddelerde asfaltlama çalışmaları yapıldı. İstanbul Caddesi'ne ve diğer sokaklara kilitli parke taşı döşendi. Kaldırım düzenlemeleri yapıldı. Otobüs durakları yapıldı. Şehirler arası yol üzerinde aydınlatma çalışmaları yapıldı. Ve trafikte güvenlik büyük ölçüde sağlandı. Pazar alanı genişletildi. Mezarlık çevresinde tadilat çalışmaları yapıldı. Mezarlık çevresi ihata duvar ile kapatıldı. Çevreye parke taşı döşendi.
Daha yeni ve modern bir belediye hizmet binası yapıldı. Çarşı meydanına parke döşendi ve çevre düzenlemesi yapıldı.